Merhabalar. Bugünkü videomda sizlere çekim yasasından bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu çekim yasasını hayatımıza nasıl adapte ederiz, nasıl uygularız, nasıl hissederiz, isteklerimizi hayatımıza nasıl çekeriz kısmının detaylarına inmek istiyorum. Çünkü bu çok kapsamlı bir süreç. Kimine göre okumam gereken bir duayı okuyup da istediğim bereketi çeker miyim? Kimine göre şu kadar olumlamayı şu kadar okursam eğer hayatımda mutluluğu hisseder miyim? Ya da iş yerinde şu kadar süre bu kadar yoğun çalışırsam istediğim terfiyi alır mıyımın karşılıklarında yaşanan onlarca hayal kırıklıklarının, kırgınlıkların ve kızgınlıkların birikmişliklerini hem çalıştığım kişilerde hem çevremde çok gözlemliyorum. Çekim yasası aslında hayatımıza istediklerimizi çekmek, özünde çok farklı bir tevekkül süreci yatıyor. Bakın içselleştirme süreci yatıyor, kabule geçme süreci yatıyor, fark etme, hissetme süreci yatıyor. Buradaki alt düzlem, koşulunuz ve durumunuz ne olursa olsun, maddi manevi durumunuz ne olursa olsun, önce ruhsal olarak yaşadığınız durumun içerisinde şükretmenin gücünü, şükretmenin hazzını içinize sindirmek zorundasınız. Bakın en temel kural bu. Bunu hayatınızda her sabah ama her sabah, bakın görev gibi değil, aldığınız her nefes için, sağlıklı uyandığınız her gün için, sevdiklerinizi arayabildiğiniz için, var olduğunuz için bunun farkına varmanız lazım. Gerçekten bunu içselleştiremiyorum diyorsanız eğer, gidin hastaneleri dolaşın, gidin kimsesiz çocuklar yurdunu gezin, gidin ihtiyacı olanların etrafında dolaşın. Şükredecek o kadar çok şeyiniz var. O kadar şanslıyız ki keza bunu içselleştirmeye başladıktan sonra bakın durum koşul neyse, inanın hepinizin farklı sorunu, farklı sıkıntısı, farklı eksiği var. Bunu çok iyi anlamakla beraber hayatımıza istediğimiz şeyleri çekmeye başlarken, isterken okumanız gereken duayı, yapmanız gereken esmayı, yapmanız gereken olumlamayı, yapmanız gereken sporu, konsantre olmanız gereken işi, istediğiniz terfiyi, mevkiyi, neyse bu. Bakın çekerken bunu iliklerinize, hücrelerinize kadar hak ettiğinizi bilmek ve istemek, Allah'a bunun için teşekkür etmek, buna layık olduğunuzu bilmek, bu tevekkül sürecine geçmek ve bunu çeşitlendirmek. Bakın bu çok önemli.
Bu çok önemli bir süreç. Ve bu sürece geçerken ben kendi yaşamımda, kendi geçtiğim yolculukta benim için en elzem durum şuydu ki, hani olmayanın delisi, var olanın nankörü olduğunuz sürece çekim yasası hayatınızda işlemeyecek. Bu lafımı sakın ola unutmayın. Var olana şükretmeyi, istediklerinize gülümsemeyi, istediklerinize sahip olanlara Allah'ım daha çok ver, bana da nasip eyle demeyi ruhunuza sindirdiğiniz zaman, azimle, güçlü bir iradeyle çalışmaya başladığınız zaman, ruhunuza düzeni koymaya başladığınız zaman, çekim yasasının işlevi çok güçlü başlıyor bakın. Bu bir tevekkül süreci, bu bir sebat süreci. Şükretmeye başlayacaksınız. Evet, auranızda, iç sesinizdeki karanlık sesi yenmeye başlayacaksınız. Yıllarca o size yapamazsın, dur diyen o sesi bastırıp, onun başını ezip, sırtınızı, omurganızı dikleştirip içinizdeki güce sıkı sıkı sarılmaya başlayacaksınız. Başınızı gökyüzüne kaldırıp hayattan istediklerinize inanarak, hak ettiğinizi bilerek, yapanlardan ve alanlardan hiçbir eksiğinizin olmadığını ve Rabbin sonsuz, sınırsız hazinesinden layık olduğunuz o isteklerinizin vakti zamanının geldiğini kalbinize sindirerek istemeye başlayacaksınız. Bunu ister bir duayla, ister olumlamayla, ister gözlerinizi kapatıp Allah'a yakarmayla ve bunu inanın görev gibi değil. Ve dua etmeyi de hiçbir zaman görev gibi yapmayın. Allah'la konuşmayı, onu sevmeyi, onun gücünü, varlığını gökyüzünde aşkla, sevgiyle hissetmeyi öğrendiğiniz zaman, anlamını hiç okumadığınız bir duayı saatlerce okuyarak değildir bu. Ona kalben yakarmanın, onunla konuşmanın, o hazzı hissetmenin gücüdür bu. Bakın aradaki fark çok farklıdır. Olumlama nedir biliyor musunuz? Aynanın karşısına geçersiniz. Layık olduğunuz, unuttuğunuz, hak ettiğiniz şeyleri gözlerinizin içine baka baka kendinize hatırlatırsınız. Rabbinizin emaneti o bedene. Bakın şu anda söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Kendinize hatırlatırsınız o cümleleri. Bedeniniz duyar, ruhunuz duyar, hücreleriniz duyar. Almaya başlar. Ben değerliyim dersiniz, ben önemliyim, ben hak ediyorum. Benim vakti zamanım geldi. Ben değişiyorum, ben iyileşiyorum.
Ben alıyorum, bereketi alıyorum, aşkı alıyorum, sevgiyi alıyorum, başarıyı alıyorum, huzuru alıyorum, kalp huzurunu alıyorum, saygınlığı alıyorum, hayırlı aracıları çağırıyorum. Rabbimin sonsuz sınırsız bereketinden hak ettiğimi alıyorum. Ve Rabbimden istiyorum ki o bereket bana huzuruyla gelsin, sevgisiyle gelsin, iyiliğiyle gelsin, şifasıyla gelsin. Benden başlasın, bütüne şifa olsun, rızık aracısı olsun. Ben değişiyorum. Bana kolaylıkla gelir. Kolaylığın kapıları açılır. Ben artık karanlığı gönderecek güçteyim. Onu yenecek güçteyim. Artık kurban rolünden çıkıyorum. İçimdeki o ezik sessiz sesi susturuyorum. Ben değişiyorum. Etrafımda sürekli konuştuğum karanlık seslerin enerjisini kabul etmiyorum. Yolumda, yamacımda hayata tutunan, ne istediğini bilen, hayata gülümseyerek bakan, ışığı seven insanlarla doldurdum bile. Teşekkür ediyorum Allah'a her gün defalarca verdiği her şey için. Aynada gözlerime teşekkür ediyorum. Yaşım kaç olursa olsun ben şimdi başlıyorum. Ve biliyorum ki Allah'ımdan, niyet ediyorum ki Allah'ımdan yaşayamadığım yıllarımı ömrüme nasip eyle. Kalan yıllarımda doya doya, hissede hissede, coşkuyla yaşamaya niyet ediyorum. Bu enerjiyi hissediyorum, bu enerjiyi çoğaltıyorum. İşte çekim yasası böyle başlar. Hissederseniz böyle başlar. Görev gibi değil. İlikleriniz hisseder, hücreleriniz hisseder. Bedeninizde nefes alan her gözenekten içeri akar o duygu. Sonra hareket etmeye başlar. Sonra etraftan çatlak sesler duyarsınız. Olmasına engel olmaya çalışan, karanlık hareket eder. Sizin görevinizdir onu yenmek, onu durdurmak. Bir süre tetikte yaşarsınız. Çünkü içinizdeki o negatif ses yeni sizden hiç haz etmez. Eskiye dönüştürmeye çalışır sizi. Uğraşır, didinir. Siz o negatif ses konuştukça dersiniz ki ben artık seni dinlemiyorum. Bu duygu bana ait değil. Ben değiştim ve bu duyguyu iptal ediyorum. Ve yerine yeni duygumu koyuyorum. Ben başarmayı seçiyorum. Ben değerli olmayı seçiyorum. Ben isteklerimi almayı seçiyorum. Bu karanlık duyguyu iptal ediyorum ve alanımdan gönderiyorum. Evet, gününüz, belki günleriniz, bir süre haftalarınız böyle geçecek. Ama sonra o karanlık sesin gücü azalacak. Siz güçleneceksiniz. Siz isteklerinizi hayatınıza çağırmaya başlayacaksınız. Siz daha çok gülümsemeye başlayacaksınız. Etrafınızdaki insanların bir kısmı sizi hiç sevmeyecek, rahatsız olacak yeni sizden. Sonra yeni insanlar gelmeye başlayacak.
Kendinizi biraz yalnız hissedeceksiniz. Sonra yeni insanlar geldikçe ruhunuzdaki gücü fark edeceksiniz. Bakın çekim yasası işlemeye başladığında bir tarafınız acıyacak, bir tarafınız çok güçlenecek. Bu değişim süreci, bu geçiş süreci, ruhunuzun hissetme süreci, çağırdıklarınızı hayatınıza alış süreciniz. Korkmadığınız sürece, istediğiniz sürece, fark ettiğiniz sürece ve almaya hazır olduğunuz sürece size akacak. Ve Rabbimize niyet ediyorum ki bu videoyu dinleyen her zerrenin yolunda, yamacında, gönlünüzde, kalbinizde ne geçiyorsa Rabbim nasip eylesin. Şifalandırarak, hayra çevirerek, kolaylaştırarak nasip eylesin. Çok izleyin bu videoyu. Çok izleyin, ruhunuza sinsin. Çok izleyin, hissedin. Defalarca izleyin. İliklerinize kadar hissetsin ruhunuz. Bir parçanız olsun. Hücreleriniz duysun. Aynada kendinizi izler gibi izleyin. Ruhunuz kabul etsin kendi değerinizi. Gülümseyin kendinizi izlerken. Sanki kendinizi izliyormuş gibi izleyin, korkmayın. Değişim öyle başlayacak. Ve çağıracaksınız. Aşk da gelecek. Evliliğinizin şifası da gelecek. Başarı da gelecek. İşinizin bereketi de gelecek. Çünkü sizin sırtınız dikleştiğinde başarı da gelecek, güç de gelecek, hayırlı aracılar da gelecek. Gözünüzdeki perde kalkacak. Dönüşüm böyle başlayacak işte. Cümlelerimi bitirmeden önce, Rabbime size emanet etmeden önce, evet, Instagram'da büyük bir aileyiz, hep söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Sevenim kadar sevmeyenim de var. O sevmeyenlere karşı güçlü kalabilmek için, kötü enerjileri gönderebilmek için, sırtımı dik tutabilmem için sizin duanıza çok ihtiyacım var. Ne olur beni dualarınızda hiç eksik etmeyin. Kalbinizde, ruhunuzda, geçirdiğiniz dualarınızda beni hep Allah'a emanet edin, o dualarınızda geçirin ki o aile büyüsün. Kalbi temiz olanların, ışığı beyaz olanların, yüreğinde sevgi taşıyanlarla hep beraber yol alalım, büyüyelim. Işığımız aydınlansın, etrafımızdaki bütün karanlıklar yok olsun gitsin inşallah. Allah'a buna niyet ediyorum. Dönüşümün sırlı kapıları, hep söylüyorum, benim kıymetlim, özelim. Almadıysanız, okumadıysanız alın okuyun. Yol haritanız olsun, ışığınız olsun, şifanız olsun. Kapılarınızı açan olsun inşallah. Görmediğiniz ne varsa görmenize vesile olsun inşallah. Hastalığınızın şifası olsun inşallah. Çok gönül rahatlığıyla söylüyorum ki yazarken de evet gönlümden geçerek, hissederek, Rabbimden akan akışla yazdım. Okuyanlar bilir. O akışın şifası size de akacak. O yüzden hissederek alın, hissederek okuyun, hissederek şifasını da içinize çekin inşallah.
Ve YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, hissettiyseniz, ruhunuzu aldıysanız yorum yapmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın ki büyüyelim, çoğalalım. İyiliğin de şifanın da yükselişin de enerjisi büyüsün, çoğalsın inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.